Bedenimizde aķü noktaları var. Nadi noktaları da denir, akupunktur noktaları da denir. Bunların birleşimiyle oluşan yollara da meridyenler deniyor. Yönetici meridyenimiz var, merkezi, merkez meridyenimiz var. Bunlar haricinde de on iki tane daha meridyenimiz var. Bunlardan altı tanesi yin, altı tanesi de yang meridyeni. Ben bu paylaşımımda yang meridyenlerden triple warmer, yani üçlü ısıtıcı meridyeni ile ilgili bilgi paylaşmak istiyorum. Bunlarla nasıl dengeleneceği ile ilgili. Bu yüzük parmağımızdan başlıyor. Şöyle devam ediyor. Burada bir kavis çiziyor. Sonra omuzumuzun dışından devam ediyor. Kulağımızın arkasından devam ediyor. Ve kaşın, no, kaşın birleşme noktası kaşa doğru orada bitiyor. Bu meridyenimizi aktive ettiğimizde daha huzurlu, daha sakin hissedebiliriz. Stresli durumlarda bunu yapabiliriz. Düzenli yaptığımızda da kendi sakinliğimizi, sükunetimizi koruyabiliriz. Bu meridyen nelerle ilgili derseniz de tiroid sorunlarıyla ilgili, hızlı kilo alıp vermeyle ilgili, dizleri bükememeyle ilgili, hatta alerjilerle, adrenalinle de ilgili olduğu söyleniyor. E, hara bölgesi, bölge olarak da hara bölgesiyle bağlantılı bu meridyen ve yirmi bir ve yirmi üç saatleri arasında en çok aktive oluyor. Meridyenlerimizin renkleri de var. Bu, bu yang meridyenimizin rengi de mavi renk. Bunları dengelemek için ne yapabiliriz? Meridyen, bazı meridyenlerimizi ters tarayabiliriz. Bu triple warmer meridyenini de bu şekilde ters tarayarak dengeye getirebiliriz. Şöyle yapacağız. Kulağımızın arkasından geçiriyoruz elimizi ve nefesle de ekleyebiliriz bunu. Çok daha iyi olabilir. Evet, üçer kez sağ ve sol yapmamız önemli. Dengelemek için e, deniz mahsulleri ve C vitamini içeren sebze ve meyve yemek de önemlidir. Bu triple warmer, e, mesela kendimizi ağlama ihtiyacı hissettiğimiz zamanlarda e, bu, bu, bu meridyen tetiklenmiş demektir. Hemen bu şekilde kendimizi dengeleyebiliriz, stresimizi yönetebiliriz. Teşekkürler.